Merhaba, Ev Stüdyo'dan ben Tayfun. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Sound Prism Pro. Benim gibi klavye çalmayı bilmiyorsanız bu tarz uygulamaların peşine düşebilirsiniz. Eskiden aldığım bir uygulama bu da. Program şöyle çalışıyor. Şu sol tarafta notaların isimlerini görüyorsunuz. Aslında bunlar akorlar. Şu anda şöyle çalışıyor. Diatonic scale'de geliyor bunlar. Scale'leri belki değiştirebiliyorsunuzdur. Çok detayına girmedim. Şu anda mesela işte Do majör, Mi minör, Sol majör, Si büyük ihtimalle diminished, La minör, Fa majör, Re minör gibi. Şu anda Do majör diatonikteyiz. Mesela buradan seslerimizi seçebiliyoruz. Şu anda Rhodes seçili. Mesela hemen size kısa bir parça çalayım La minörden. Sol taraftan sağa doğru gittiğimiz zaman oktav olarak daha üst oktavlara çıkıyoruz. Ben bunu neden almıştım? İşte mesela şuradan bir pad sound'u seçip birkaç akor dönüp işte gitarla üzerine gam çalışırım diye düşünmüştüm. Mesela bu tarz şeyler yapabiliyorsunuz. Veya işte şurada koro sesleri var gibi. Mesela şöyle yaparsanız burada klavye ekranı geliyor. Akorda basılan notaları görebiliyorsunuz. Böyle yaparsanız da işte buradan mesela atıyorum 2 tane ses bassın diyorsunuz. Veya işte 3 tane bassın. Burada da alt oktavlar, üst oktavlar şeklinde seçebiliyoruz. Böyle bir uygulama. Sıradaki uygulamamız SynthMaster Player. Bu da ben ses tasarlamayacağım, sadece içindeki sesleri kullanacağım derseniz yine SynthMaster tarafından üretilmiş oldukça güzel ve başarılı bir uygulama. MIDI klavye ile çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz.
Hani sahnede falan kullanıma çok uygun bir program. Çok mobil bir şekilde istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Şurada yine işte hızlıca patchlerinize geçebileceğiniz bir alan var. Üzerine basarsanız buradan bankaları görebiliyorsunuz. Şöyle bankalarımız, enstrüman türlerimiz. Burada da presetlerimiz mevcut. İsterseniz buradan presetleriniz arasında arama da yapabiliyorsunuz. Örneğin lead dedim. Burada mesela lead soundları geldi. Oldukça güzel bir program aslında. Burada hemen hızlıca sese müdahale etmek isteyebileceğiniz parametrelerimiz var. Yine MIDI destekliyor. Burada bir XY pedimiz var. İki tane. Bir tanesi işte filtre kısmı için, diğeri efekt kısmı için. İsterseniz Pro versiyonunu alarak mesela burada fretboard veya padleri de açabiliyorsunuz. Menüsü de şu şekilde. Burada işte registration'ımız var. MIDI ayarlarımız var. Burada programın ayarları var. Oldukça basit ve güzel bir program. Ben iPad kullanmaya 2012 yılında başladım. O zamanlar böyle birazcık mobil müzik konusuna hevesliydim ve programlar bu kadar gelişmemişti. İşte GarageBand üzerinde bir şeyler yapmaya çalışıyordum. O zaman mesela gitarla alakalı soundları almak için JamUp Pro kullanıyordum. JamUp Pro'da aldığım gitar sound'unu, bu bir gitar yazılımı. Buradan böyle işte gitar setup'ınızı oluşturabiliyorsunuz. İşte pedallarınızı ekliyorsunuz, amfinizi seçiyorsunuz, efektlerinizi ekliyorsunuz. İsterseniz sahne kullanımı için de parametreleri var. Tabii ben bunu bayağı fulllemiştim o zamanlar. Sonradan Positive Grid Bias serilerini çıkarttı. Bias Amp, Bias FX gibi. O dönemler yoktu. İşte JamUp'ı GarageBand'e kaydedebilmek için AudioBus kullanıyordum. Atıyorum input'ta JamUp'ı seçiyordum. Buradan işte efekt eklemek istersem ekliyordum. Genelde eklemiyordum. Şuradan da GarageBand'i seçiyordum. Dolayısıyla JamUp'taki sesleri GarageBand'e aktarıyordum. AudioBus'ı bu sebeple almıştım. Burada işte desteklenen uygulamaları vesaire görebiliyorsunuz. Hangileri destekliyor. Tabii şimdi çok daha güzel uygulamalar var. Ama ben de mobil müzik prodüksiyonu olayından birazcık uzaklaştığım için pek kullanmıyorum desem yeridir. Ama JamUp'ı da yine AudioBus'ı da tutuyorum. Çünkü zaman zaman mesela hafta sonu ailemin yanına gidiyorum ziyarete vesaire. Yanımda gitar varsa takıyorum. Birazcık öyle takılıyorum, egzersiz yapıyorum vesaire. GarageBand Zaten birçoğunuz biliyordur. iOS'la birlikte gelen veya iPadOS'la birlikte gelen, macOS'la birlikte gelen Apple'ın ücretsiz DAW'su diyebiliriz. Yani bir müzik programından bekleyebileceğiniz birçok şeyi size sunuyor. Benim de şu anda tek DAW'ım bu. Başka bir DAW yok iPad'imde. İçerisindeki sesler oldukça kaliteli. Burada bir sürü sound var. Zaten Alchemy başlı başına bir olay. Burada yine arayüzümüzde işte normal bir DAW ekranı gibi görebiliyoruz. GarageBand ile ilgili tek sevmediğim kısım şurada size 8 barlık alana muhtaç ediyor. Bu benim çalışma iş akışıma oldukça ters bir durum. Hiç sevmiyorum bu durumu. O yüzden şöyle yapıyorum ben. Pardon. Şuradaki küçük artı işaretine basarak bölüm A'ya tıklıyorum ve otomatik diyorum. Dolayısıyla kayıt yaparken bu 8 bara mahkum olmuyorum. Ama birazcık beni o açıdan irite ediyor. Cubasis 3 almayı düşünüyorum. Fakat indirime girmesini bekliyorum. Bir de iPadOS 14'te büyük ihtimalle Mac uygulamaları iPad'e de gelecek gibi bir şey duydum. Logic'in iPad'e geleceğine ilişkin bazı dedikodular var. Biraz da o yüzden bekliyorum. O yüzden şimdilik GarageBand'le idare ediyorum. İçerisinde oldukça kapsamlı birçok enstrüman var, loop var. Yapabileceğiniz çok şey var yani. Şununla başlı başına podcast yapabilirsiniz veya bir parça oluşturabilirsiniz. Zaten GarageBand'i birçoğunuz biliyor. O yüzden çok fazla detaylarına da girip videoyu uzatmak istemiyorum. Loopy HD. Bunu da eğlence amaçlı almıştım. Şu anda görüyorsunuz. <laughs> Sesim birazcık garip geliyor çünkü loopluyoruz şu anda. Mesela şuralara basarak çeşitli looplar kaydedebiliyorsunuz. Buna böyle live looping yapabiliyorsunuz. Synth 1. Bu da ücretsiz bir synthesizer programı. Denemek için indirdim. Oldukça yine yetenekli, bir sürü parametresi olan bir synthesizer yazılımı. Sesleri de çok güzel ve ücretsiz olması harika. MIDI de destekliyor. Daha ne olsun diyorum. Göz atmanızı öneririm.
LaunchPad. Birazcık Ableton'ı arıyorum açıkçası iPad'de. Ona benzer ne var diye araştırdığımda da işte bu Launchpad'i buldum. Yani tabii ki çok ufak bir kısmı benziyor. Zaten GarageBand'de de olan bir hadise şu. Burada çeşitli loop'ları tetikleyerek müzik yapıyorsunuz. Açıkçası eğlence amaçlı kullanıyorum. Yani veya işte gitarla üzerine egzersiz yapmak için kullanıyorum. Bu şekilde kendinizi ve arkadaşlarınızı eğlendirebilirsiniz ya da işte bununla performans da yapabilirsiniz. Burada tarza göre bir sürü proje var. Efektlerinizi, pedlerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Metronomunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Gamınızı ayarlayabiliyorsunuz. Kayıt yapabiliyorsunuz vesaire. Oldukça yine güzel bir program.